Doğa Okulu bahçesindeki iftar yemeğine İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in yanı sıra Genel Sekreter Barış Karcı, Başkan Danışmanı Güven Eken, Doğa Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Dicle Tuğba Kılıç, muhtarlar, Doğa Derneği aktivistleri ve köylüler katıldı. Doğa Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Dicle Tuğba Kılıç, 9 yıldır iftar imecesi düzenlediklerini söyledi.
Bu yıl 9. kez bir iftar imecesi düzenliyoruz. Burada bulunduğumuz Orhanlı Köyü'ndeki halkın destekleriyle, bu bizzat bir ham maddenin, bir ürünün getirerek işte yeşilliğini vesaire paylaşarak veya bizzat gelip kazanın başında ateşi yakarak verilen desteklerden tutun da işte buradaki muhtarlığın imkanları, Seferihisar Belediyesi, İzmir Büyükşehir Belediyesi, Doğa Derneği'nin gönüllüleri 9 yıldır her yıl Ramazan ayında bir birliktelik için bir araya geliyoruz. Burada iftar vesilesiyle bir sofranın etrafında buluşuyoruz. Tüm farklılıklarımızı bırakarak sadece aslında işte doğanın bize öğrettiği gibi dayanışmayla, paylaşmayla, bir sofrada ürettiklerimizin bereketini artırarak hep birlikte aslında yaşamı çoğaltarak, kutlayarak güzel bir birliktelik örneği gösteriyoruz İzmir'de. Her yıl düzenlemeye devam edeceğiz.
İftar sonrasında Cemal Fatih Polat koordinatörlüğünde Zeytinlerin Savunulması konulu Hacivat Karagöz Gölge Oyunu ile İzmir Büyükşehir Belediyesi Yeni Bağ Arası Köy Tiyatrosu Tiyatroya Merhaba adlı oyununu sergiledi.